Güneş kuluçka altmış üçlük kuluçka makinemiz. Fan arkada. Hem önde kapısı var hem arkada kapısı var. Şu şekilde. Viyoller altmış üçlük viyol. Şöyle çıkarıp takılabilir. Bu şekilde. Cihazımız M kod yedi yirmi iki S S R çıkışlı. Yani cihazınız yanmadan sizi S S R koruyor. Bu altmış üçlük kapasiteli. Bu yüz yirmi altılık makinemiz. Bu da aynı şekilde. Pronem M kod yedi yirmi iki termostatlı. Bu da arkada çıkışı var. Bizim cihazlarımız ekseri çift kapılı. Bu da iki yüz elli kapasiteli makinemiz. Şu şekilde fanımız arkada. Yani çift kapı olması daha iyi. Rezistansı bozulur, fanı bozulur. Kapağı açıp değiştirebilirler. Alacak olanlara hayırlı olsun.